Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın e, Skyblock serisiyle başlıyoruz. Ee,
Ben Arda.
evet. E, e, evet, Arda yanımda. E, Arda oldum, baş sallayamıyorsun.
<laughs> Ben sallıyorum.
<laughs> e, arkadaşlar e, şimdi bu serverda az bir lag olabilir ama yani idare eder.
Lag oluyor.
E, o bayağı lag var hem de. Neyse kanki deri setini al. Eee şaka yapıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Koydum. Ee, şöyle giyelim. Güzel oldu. Ee, şimdi jeneratörü ben yapıyorum. Arkadaşlar bir bölüm önce Arda jeneratör yapmıştı, çok kötü.
Anlatma anlatma.
Aynen anlatmayayım. Rezil olma.
Şimdi, şimdi odun var.
Kanki sen şeyi kır, ben de bunu yapayım.
Neyi kırıyor? Ha odun mu?
Odun odun.
O üç odun fazladan.
Aynen. Ah ah aşağı düşecektim. Aşağı düşecektim. Ne kadar da şanslıyım lan.
Aa kanka isona çek.
Aynen. Home. Isset home.
Ha.
Zaten isko deyince buraya geleceksin neyse. Ben direkt yazayım isset home.
Ha.
Ulan birleşik birleşik. Tövbe estağfurullah.
Lan bunda tövbe estağfurullah şey var mı?
Ulan isset home.
Ha.
Kanki e, bana blok versene bir tane.
Bekle.
Kanki yer koyacağım. Kıramaz ki, kıramaz ki. Taktığın jelibon kıramaz ki. Kıramaz ki, kıramaz ki. Kanki bana bir blok at.
Adam versene lan. Al.
Kanki bir tane lan, bir tane.
Kıralım ki, kıralım ki, kıralım ki, kıralım ki.
Lan bir git.
Ah!
<laughs> Zaya. Bana uğraşan cezasını öder. Ay, adı aşağı düştü ya. <laughs> Neyse. Ee, ya.
Ben bir şey yapmadım. Kendim düşüyorum.
Ya he ya.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Yalanını.
Kendi klavyesi var, kendi düşüyor.
Arkadaşlar ben böyle salaklığım ya. Zaten kendisi ulu baba.
Zaten kendisi öyle.
Ben ulu baba değilim, sen ulu babasın.
Sen oğlum baba. Ya videonun içine ettin ha.
Ulan sensin video çeken benim. Ee, şimdi
Oy.
hepsini ben söylüyorum. <laughs> Vereceğim, merak etme.
Sömürgen
Kanki al istiyorsan hepsini. Neyse kıralım. Ee, diğerini de ben kanki. Ben aldım. Ee, şimdi ben de aldım.
Ben aldım.
Ee, şimdi kanki, kanki hemen koyma. Ee, şimdi önce şöyle bir yapalım. Kanki iki, ikilik böyle yapılıyor işte. Kanki sen odun kırmaya devam et.
Hmm. Elimi Bakma.
Kapat, kapatmıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle yapılıyor jeneratör. Şunları böyle açıyoruz.
Belki bilmiyorum.
E, bilmeyenler vardır belki. Nereden biliyorsun? O zaman niye izle niye izliyorlar?
Ben biliyorum.
Şimdi şunu koyuyoruz. Ee,
Evet.
sonra şunu şöyle koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz.
Onu şuraya koyacağım onu biliyor.
Aynen öyle. Öyle. Neyse de fazladan bir tane daha vardı.
Oha cidden mi?
Evet. Eskisinden.
O ben ağacı kırıyorum.
Kanka kalkarsa bir düşer. Ee, şimdi buradan şey çıkacak. Ha o zaman ya ben doğru yapmışım. Niye engelliyorsun?
Ben engellemedim ki.
Ben mi engelledim kendimi?
Evet.
Bilmiyorum neyse.
Bu sefer düştü.
Kanka düşerseydi yine çok güzel.
O düştü.
Ya ama iki tane düşseydi gayet güzel olurdu. Çok da.
Bir de sonraki çıkmasından düşüyormuş düşüyor.
Neyse e, kanki bana biraz odun at, ben de kendime. Ben bir, ben bir crafting table.
Of, oyun efsane kastı.
Ben bir crafting table yapacağım. Şöyle. Kanki bana bir, biraz odun atar mısın? Bir iki odun.
Bir.
İki.
Dur şunları.
Bir kendime tahta kazma yapacağım.
Dur şunları çevireceğim.
Kanki bu kadar tahta kazma yapılmaz.
Hadi. Kaç tane atıyor?
He oluyormuş, tamam oluyormuş. Tahta kazma. Şöyle yapalım.
Hatta tam yapıyor.
Şunu da kır. Tamam. Kanki kendine de bir tane tahta kazma yap, başlayalım. Biraz şöyle kazalım.
Çünkü şuralarda kaldı.
Hatta ben bir e, market market diyeceğim. E, şey taşın fiyatına bakacağım ben de.
Taşın fiyatı bence elli T L.
Ve valla benim beş yüz liram var. Alırım. Ya böyle bir kanki
Ne ara kastın? Kanka hepsiyle düğme yapayım mı?
kanki yedi yüzmüş ya.
Oy.
Bakın.
Kanka hepsiyle düğme yapayım mı?
Kanki bana iki yüz atsana, bir, bir altmış dörtlük alacağım.
Benim iki yüzüm var baba.
Kanki senin beş yüz liran var. Kanki senin beş yüz liran var, bana bir at.
Bir,
Hadi.
bir,
Hadi. Bu arada ben çekimde miyim? Evet. Ya ne yapıyor? Ha. Hay ben.
bir, he.
Hay. Hay. Oyuncu adı miktar. Hadi.
Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Miktar.
Mavi.
Bu arada arkadaşlar e, ara sıra Arda'nın bilgisayarına bakıyorum. Yani eğer be, benim oyunumda bir duraklama olursa affedersiniz.
Gel.
Attın mı?
Hadi.
Hemen oyuna bakacağım.
Kanka ben bunları kazıyorum.
Evet yedi yüz. Şöyle e, bir altmış dörtlük aldım, tamam.
Kanka ben bunları kazıyorum.
Geliyorum. Tamam sen kaz. Ben böyle. Arkadaşlar normalde ben böyle bir şey yapmam ama e, Ben böyle bir şey yapmam ama ben e, video uzun sürmesin diye yapıyorum. Çünkü şurası sekiz dokuz aldım.
Bu toprakları alalım.
Sanki ben biraz böyle büyüteyim mi? Ya da toprakları alıp buraya full taş mı yapayım? Kanki üç tane oldu mu?
Bence sana
Sen kendine bir tane şey yap. Taş kazma yap.
üç tane oldu.
Tamam. Şimdi kanki ben adayı mı büyüteyim yoksa e, şu fullden etrafı mı taş yapayım?
Bence ne yapsam?
<laughs> Kanki,
Ya.
bence etrafı bence bir yapayım ya.
Hayır.
Ya da içini yapayım. Bence içini yap. Ben içini yapacağım bence.
Geçelim mi?
Hı hı. Çünkü toprağa bayağı ihtiyacımız olacak. Arkadaşlar aklımda çok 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 güzel şeyler var.
<laughs>
Ee,
Kanka aslında tahta kazma var mı ki ya?
var var.
Oradan da yap. Aslında tamam.
Kanki bir üç tane daha yaparsan bana e, istiyorsan kazma yap. Taş kazma. Sonra e, video arkadaşlar bu arada video dışında ben de şey yaparım.
Hadi.
Yani ka- taş kazarız video dışında değil mi?
Bir dakika.
Tamam. Ben burada şunu kıracağım. Ya şey blok lagı oluyor.
Ne?
Şey blok. Benim taktığım isim. Şey blok.
Şey blok ne?
Benim taktım işte. Hani blok kırıyorsun gelmiyor ya. Ben de şey blok adını verdim. Bence gayet de ismine uygun.
Çok güzelmiş o, çok güzel.
Evet, şey blok bence güzel. Ee, kırla. Lag var arkadaşlar serverda. Sanırım İstanbul'da filan server bilmiyorum. Tam İstanbul'da diye biliyorum ben.
Bu server.
Ya hayır İstanbul'da. Olabilir. Şunu bir kır.
Yok.
Ee, arkadaşlar sonra ben mob öldürmeye gideceğim. Dur. Biraz e, kanka sen de e, şey yaparsın. E, hadi ya. Yap. Lag oluyor çok kötü.
Ne oldu abi?
Şey blok oluyor.
Ya şey blok deyip duruyor.
Ya derim sana ve şey blok. <laughs> Ya tabelayı kırmam gerekecek. Ne güzel yazmıştım.
Niye bu?
Kanka altına kırınca zaten direkt tabela gidiyor.
Bu altını yiyince direkt tabela mı gidiyor?
Evet.
Bence de.
Yani sanki hiç denemedim.
Abi.
Arkadaşlar bu arada e, sonraki butonu gelirse sonra yani sonraki bölümü gelirse arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. So- mesela diyelim ki ikinci bölümü de çekeceğiz. İkinci bölümü de çekiyorum. İlk önce ikinci bölümü atıyorum, sonra birinci bölümü atıyorum. Neden? Çünkü sonraki butonu diye bir şey ekliyorum. Ee, böyle. Ama ben öyle bir şey yapmayacağım şimdi. Ee, ben kanki ben şöyle şöyle top topluyorum. Ee, benim oldu. Evet.
Söylediğim gibi toprağa bayağı ihtiyacımız var da ben genellikle hepsi aşağı uçuyor.
<laughs> Hepsi aşağı uçuyor.
Uçmayı öğreniyorlar. Kuş.
Zaten hepsi uçmayı öğrenmiş.
Ya. <laughs> Şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Allah lava kadar. La. Hop. Lan. Oh be. Bir an her yer lava olacaktı.
Oha kanka yanlışlıkla chest koyuyordum.
Kanka chest koysam seni gebertirim. Kafan sağda sana bir tane.
Niye?
Kanki. İki kere şey yapıyordum. Arkadaşlar bundan bir önceki Skyblock'taki ikinci çekişimiz. Çünkü e, Arda maalesef bir türlü jeneratör yapamadı.
Ya kanka ne yapayım ya?
Şöyle dedi işte. İlk ben yapacağım, ilk ben yapacağım dedi. Sonra yapamadı. <laughs> İkili yap dedim, yapamadı.
O çok komik.
Sana göre komik değil.
Evet.
Bana göre komik.
Tabii çok komik.
Evet.
Ya hi hi.
Şimdi şöyle yapayım. Şimdi şöyle yapayım.
Ee, başka ne kanka?
Şimdi şöyle yapayım.
Evet. Ne yapıyorsun İlksoy ne yapıyorsun?
Oha, su gelmiyor.
İlksoy sen adayı genişletme.
Peki adayı genişletmiyorum ki ben.
Pis. Ya oğlum.
Kanki ben adayı genişletmiyorum ki.
Genişlet o zaman.
Kanki ben adayı ilk önce bir taşla çevireceğim.
Oha. İşte işte.
Ne oldu? Oradan bilgisayar bayram ediyor.
<laughs> O ne lan?
<laughs> Allah! Ay kanki! Kanka o kadar item verdi.
Gitmez ki.
Biliyorum. <laughs> Ölürüm, ölürüm.
Hayır o ölürüm. Ölürüm. Ölürüm.
Ölürüm.
Ateşlere düşerim.
İşte.
Bu. Bu acı.
Şimdi ee, arkadaşlar bu arada e, <laughs> Facebook sayfamızda e, söyleyerek işte sen ne yapmışsın?
Ne oldu? Kanka onu ben yapmadım.
Yok ben yaptım. Ha ben yaptım.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Şöyle
Allah yanıyor. Kanka. Yanarım. Yanarım.
kanka yirmi bir tane kaldı onları.
Ateşlere düşerim.
Kanki, e, kanki elindeki kanki elindeki sandıkları şey yap.
Allah.
E, gel bir double sandık yapalım.
Şey yapayım. Kanka şuraya yapalım sen de bak şu iki yarar.
Bence de. Ben koydum.
Evet. Kanka oraya demedim ben şuraya.
Ha, doğru.
Bana gel hadi.
Hı, yine bana geldi.
Hayır.
O ne yapıyor?
Bir şey yaptı. <laughs>
Yeah,
Peki. Bok itemlarını buraya atabilirsin. Şöyle.
Çok güzel bir mantık.
Kanki bana bir tane kazma yapar mısın?
Kanka bende kazma var ki.
Hayır, taş kazma, taş kazma.
Of kanka ne gereği var?
Hayır, daha hızlı kazarız. Video sonrası yine yapacağız. Arkadaşlar bu, bu video kısa olacak. Ama ileride iyice böyle iyice iyice stack, iyice, iyice stack e, kırık taş olunca görevler yapacağız. İşte e, adayı genişleteceğiz. Sonra işte yeni yeni e, piston itemlar falan yapacağız. Muhteşem olacak. E, umarım siz de beğenirsiniz.
Piston item'i.
<laughs> Ya, yapacağız işte öyle. Şimdi ben biraz mob keseceğim kanka. Bana iki tane atar mısın? Benim hiç kalmadı.
Ne? Ne?
E, iki tane nasıl desem. Ya bir anladın sen aynen taş.
Taş.
Unutuyorum arada kelimeyi. Yeniden Türkçe öğrenmem.
Sen ne?
Yeniden Türkçe öğrenmem lazım.
Bir dakika.
Evet, şimdi şöyle yapalım. Tamam. Var. Mob Arena. Warp diyelim. Direkt warplardan bakalım arkadaşlar. Adalar var, balıkçı var, parkur, zararlı, zararlı moblara gideceğim. Ee, çünkü bayağı oklara falan kemik tozuna ihtiyacımız var. O yüzden yapmamız gerekiyor. Burada gidelim. Bunun geri dönüşü var mı? Oo, bunun geri dönüşü yok. Bak bu kötü, geri dönüşü yok bunun. Ana, bunun geri dönüşü yok. Neyse buraya tekrar gideriz.
Nerenin geri dönüşüyor?
İşte şuraya, şöyle keselim.
Ha.
<laughs> Biraz barutu falan T N T falan yaparım. Ha, şu üstten çıkıyor. Tamam tamam. Belki sen biraz daha şeyler,
Aa ne güzel.
şeyler yapsak. Daha doğru. Burada lan ah, Spider. U X Spider. Lag oluyor. Lag, lag mı oluyor? Ah. Bebe zombi, bebe zombi değil mi? Oh, oh, bebe, bebe zombi değilmiş.
Ne oldu? Bebe zombi çok mu kötü?
Aynen.
Aynen cidden bebe zombi bok olabilir bu.
Şöyle keselim. Allah.
Bebe zombi dalıyor.
Oha, iki zombi daha kaldı. İki zombi daha. Şöyle. Hop. Oha, üç zombi.
Bebe zombi. Oha.
Neyse şöyle yapalım.
Yardıma geliyorum.
Sanki taş kılıç yap, öyle gel.
Tamam.
Oha oha oha.
Oha.
Git.
Oo boga bak boga bak.
Kanki canım çok az, canım çok az. Arkadaşlar bu arada burada itemler gidiyor. Ee,
Yakalayayım bebeği.
gel kanki sen. Şurada, ana. Aa kanki biri gelmiş. Tamam tamam biri gelmiş. Ben de böyle hızlı hızlı kal. Ya o kemiği en kemiği. Şöyle şuraya.
Konuştuk.
Yapsak.
Seninki ne ki? <laughs>
Hayır, ben öldürmem lazım. Hayır.
Benim canım zaten az. Dur ben, ben bir şey yapayım.
Ya okum var.
Daha canım
Allah, canım çok az.
benim de.
Allah Allah. Üç kalp, üç kalp, üç kalp, üç kalp, üç kalp, üç kalp.
Kanka duyuyorum.
Dayanamıyorum. Kaçacağım kanki. Kaçtım tamam, kaçtım tamam.
Sen sen.
Şimdi warp diyelim. Ee, zararsız modlara gidelim. <laughs> Gayet şiddet bana yeter. Aa, burada şey varmışlar. Biraz şöyle yemek toplayalım.
Bu kadar şiddet bana yeter mi diyorsun?
Aha, bu kadar şiddet bana yeter. Huh. Biraz şöyle yemek kasalım çünkü yemeğimiz bayağı az.
Aynen bayağı bir bayağı bayağı.
Ee, sanki oradaki karpuzlarla şey yap. Ee, orada karpuz var mı?
Hı?
Orada karpuz.
Bir bakayım. Oha! Kanka karpuz iki tane var.
Belki onlar tohum yap.
Niye?
Belki ileride ekeriz. Daha çok olurlar. Evet, ben zaten hep doğru söylüyorum.
Yani.
Ee, şöyle. Murder. Şimdi warplara göz atalım. Ee, siz de bakın. Balıkçı var, adalar var, arena var, parkur var. Parkur.
Adalara gidelim mi?
Adalar zaten şey ya, bizim adalar. Yok, yok ilk baş spam spam.
Menüye dönme.
Adalar.
Menüye dönme.
Aa, ben çok acıkmışım. Ben bunu yemek zorundayım. Kanki sekiz tane şey var mı? Sen kanki orada sekiz tane hmm, kanki sen biraz şey çek. Sen istiyorsan biraz zombi öldür.
Okey.
Kanki ben bir İsko yazacağım. Ya da
O kanka adam zengin, şuna bak.
aynen adam diyorsun.
Adam ölürse, bu adam ölürse valla hayatında
Ha, aynen.
hayatından çıkar.
Oha. İntihar mı eder diyorsun? Ee, şimdi.
İnekler geliyor işte. En çok inekleri öldürüyorum çünkü
Şöyle. Ha? Daha çok bir şey veriyor.
hayır.
Niye?
Çünkü şey hmm, hani
Ha, deri de düşüyor. Deri zırh yapmak için.
aynen deri zırhınız var, niye inek öldürüyorsunuz derseniz e, şey e, yani zararlı a, ya biterse dur ya bit ya biterse ya da zararlı arena ya da zararlı moblarda ölürsek yedek yedekte durmaları için.
Biterse yani eğer biterse za- zararı biterse ya da ya da ölür ö- tamam. Aynen ben, ben de onu diyecektim. Hatta ben altı tane var. Bir tane yani bir tanesine ihtiyacım var. Bir tane deri ihtiyacım var. Pantolon yapacağım.
İyi.
Neyse kafalık yapayım ben de.
Aynen aynen.
Dur, kafalık yapayım yedek. Yedek kafalık yapayım.
Bak adam kanka bana dolaşıyor.
<laughs> Şimdi yapabildiğim kadar şurada.
En azından bizim durumumuz biraz iyi. Adam diyor set.
Aynen.
Gel diyor kılıca gel. Keskinlik üç, keskinlik bir.
Aynen bir de. Ya kanka onlar şeydir ya, para falan ödüyordur bence. Para falan ödüyordur öyle.
Çok kasıyorlardı.
Olabilir. Hepsi olabilir. Bu arada ben e, çoğu şeyi chest'e koyuyorum. Bu arada kaç dakika olmuş ona ona bakacağım.
Hı.
on dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Biz bence videoyu bitirelim. yirmi dakika olmuş. Ee, evet arkadaşlar. E, kanka yanıma gel. İskoya yanıma gel.
Tamam.
Kanka çabuk gel. Ee,
Dur kanka çıkar şuraya.
kanka hızlı ol.
Hı.
Ee, evet arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için çok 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 çok, çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın ve görüşürüz. Bay bay. Ana kapatmamışım ya.